Amerikan Intercept haber sitesinin ulaştığı ve Urumçi merkezli veri tabanında Uygurların telefon görüşmeleri, seyahatleri ve akrabalarıyla bir araya gelmeleri dahil tüm hayatlarının dakika dakika takip edildiği ortaya çıktı. Görüşmelerden şüphe edilen kişilerin gözaltına alınıp herhangi bir sabıka kaydı olmadığı halde telefonlarına bir cihaz yerleştirildiği belirtilen veri tabanında takibe takılan bazı Müslümanların evlerine kameraların da takıldığı bilgisine yer verildi. Veri tabanında akrabalarının evine giden Müslümanların kıyafetlerini değiştirmelerine kadar detaylı bilgilerin toplandığına ilişkin veriler yer alırken, dini sohbet yaptıkları tespit edilen ailelerin yeniden eğitim adında toplama kamplarına gönderildiği kaydedildi. Intercept'in elde ettiği veri tabanında Çin dışına seyahat edenlerin ailelerinin yakın takibe alındığını ve ülke içinde seyahat eden Müslümanların ise gittikleri yerlerin polis merkezlerine bildirilerek oralarda yakın takip talebinde bulunulduğu ortaya çıktı. Türkiye'de yeni kurulan muhalefet partilerinden biri olan ve Uygur meselesini ön plana çıkaran Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı ve eski Başbakan Ahmet Davutoğlu yirmi sekiz Ocak'ta Konya'da yaşayan Uygurlarla bir araya geldi ve taleplerini dinledi. Konya'da yaşayan doksan kadar Uygur ailenin temsilcileriyle bir araya gelen Davutoğlu, partisinin Uygurların sesi olduğunu ve Uygurların sesi olmaya devam edeceğini vurguladı. Kendisinin Dışişleri Bakanlığı döneminde iki kez Doğu Türkistan'a gittiğini hatırlatan Davutoğlu, hepimizin ana yurdunun Türk Dilleri Divanı kitabını yazan Mahmut Kaşgar'ın ana vatanı Kaşgar, Turfan, Hotan ve Urumçi olduğunu unutmamalıyız. Bugün bunu unutanlar olabilir. Bugün Doğu Türkistan'da ekonomik olarak çok az bir kazanç için işlenen insanlık dışı suçlara sessiz kalanlar var. Ama beni iyi tanıyorsunuz. Doğu Türkistan hep kalbimde ifadelerini kullandı. Çin ordusuna ait beş uçağın Tayvan tarafından ilan edilen hava savunma tanımlama sahasını ihlal ettiği açıklandı. Focus Tayvan'ın haberine göre Savunma Bakanlığı'nca yapılan açıklamada Çin ordusuna ait gözlem ve savaş uçaklarının güneybatıdan ülkenin hava sahasına girdiği belirtildi. Açıklamada aynı gün A B D Hava Kuvvetleri'ne ait gözlem uçağının da hava sahası yakınından uçtuğu kaydedildi. A B D'ye ait uçağın rotasının paylaşılmadığı açıklamada Eylül iki bin yirmiden bu yana Tayvan hava sahasına giren ilk A B D uçağı olduğu bilgisi paylaşıldı. Açıklamada Çin'in ihlalinin ardından Tayvan savaş uçaklarının bölgeye sevk edildiği ve uçaklara telsizle uyarı yapıldığı ifade edildi. Çin en son yirmi dört Ocak'ta on beş uçakla Tayvan hava sahasını ihlal etmişti.
Koronavirüs salgınının nasıl ortaya çıktığını araştırmak için Çin'e giden Dünya Sağlık Örgütü uzmanları virüsün çıkış noktası olarak kabul edilen Wuhan'daki Hunan balık pazarında incelemelerde bulundu. Dünya Sağlık Örgütü uzmanları yaklaşık iki hafta önce Wuhan'a gitmiş ve kurallar gereği iki hafta karantinada kalmıştı. Pandemiye dönüşen koronavirüs salgınının ilk vakaları iki bin on dokuz yılında Wuhan kentinde ortaya çıkmıştı. Çin hükümetinin pandeminin başındaki olası ihmallerini açığa çıkarma endişesinden ötürü Dünya Sağlık Örgütü misyonunun incelemeleri Çin'de çekimserlikle karşılanıyor. A B D Çinli teknoloji devi Xiaomi'yi Çin ordusuna hizmet ettiği gerekçesiyle kara listeye almıştı. Bunun üzerine şirket kara listeden çıkmak için A B D'ye dava açtı. Xiaomi, Washington Bölge Mahkemesi'ne başvurdu ve A B D Savunma ve Hazine Bakanlığı'ndan davacı oldu. Şirket kara liste kararını kanun dışı ve anayasaya aykırı olarak nitelendirdi. Huawei de dönemin A B D Başkanı Trump tarafından casuslukla suçlanmış ve aynı şekilde kara listeye alınmıştı. Söz konusu kararla şirketler ciddi yaptırımlar ve ambargo ile karşılaşıyor.